Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars oynayacağız. Yepyeni yıldız jetonlarımız da gelmiş ve bugün bir tane mega kutu da hazır o halde. Hemen şöyle seriden açalım derken Brawl Pass'ı açıyoruz tabii ki de. O da artık yeni gelen bir bug mıdır nedir artık bilmiyorum da. Şurada da kulüp görevi vardı, onu da yapamadık gitti. Ama olsun, bir de biraz hastayım. Bir dakika. Bir dakika. Gerçek mi o? Bir dakika. Bir şey kontrol edilmesi gereken bir olay bu. Eğer arkadaşlar eğer bu olay benim yan hesabıma da geldiyse, bakıyoruz geldi mi? Gelmiş. Arkadaşlar Mecha Mortis alıyoruz. Mecha Mortis. Oğlum hiç beklemiyordum lan. Oha. Ben dedim bir sezon mezon gelir o zaman alırız diye ama Allah nasip etti işte. Ana. Çok bağlıyız bu arada. Aşırı bağlıyız. Neyse arkadaşlar, o zaman Mecha Mortis'i üç deyince alıyoruz. Yani bir deyince alalım. üç, iki, bir. Mecha Mortis geldi. Artık bir değil iki tane mekamız var. Bir tanesi yan hesapta olmak üzere. Tabii ben bunun screenshot'ını alayım şöyle. Ekran görüntüsünde alındı. Öyleyse devam. Şimdi seçiyoruz. Madem böyle o zaman artık yan hesapla video çekmek zorundayız. Çünkü Mecha Mortis'i aldık. Oynamadan geçmek olmaz. Kanka şuna bakar mısın ya? Oğlum en iyi mekalar iki hesapta da var. İnanamıyorum cidden. Neyse ki burada da henüz yapılmamış şeyler var. Yani kısacası biz burada Mortis'i döktüreceğiz. Şuradan bir iki oynarız. Trampet ve ayna savaşında oynamamıza gerek yok bence artık. Bu aralar yani Mortis yoksa ben yok. Bu arada birileri diyecek Mortis çok kötü oynuyorsun. Ve haklı olabilirler. Çünkü ben bayağı uzun bir süre bir arkadaşla Mortis Edgar oynuyorduk. Ben de hep Edgar seçiyordum. Ondan dolayı benim aim ciddi anlamda kötüleşti. Ama sizinle beraber yavaş yavaş düzelir diye umuyorum. Yalnız abi adam cidden iyiymiş he. Yani ben kötü mötü falan diyordum da adam iyi çıktı. Helal olsun Supercell, iyi bir şey yapmışsın he. Selam Poco. Nerf Poco. Bir de ben bunu aksesuar aksesuar almak zorundayım bir de şimdi değil mi? Daha ah be Rico falan da almak lazım. Sıkıntılı Poco. Sıkıntılı. Oh. Bir tık oto bazen işe yarıyor işte.
Oğlum alkol çocukları beni rahat bırak ha. Hele şükür. Bana Janet'ımla gel. Aynen. Adam Janet mübarek şey çıktı. Hop. Hayır, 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 hayır. Ve gittik. Ama yine en azından üçüncü olmayı başardık ha. Yine başarıdır. Yine başarıdır. Ama şu öldürme efektini bir görseydik yani. Neyse görürüz, görürüz. Şimdi Mecha Mortis burada var. Şimdi ben normalde şey mücevher Rico'ya altın altın biriktiriyordum ama artık biriktirmenin bir manası kalmadı çünkü yani abi Mecha Mortis varken Rico benim neyime hiper şarj kostüm olsa ne yarar? Aldım direkt gömdürdüm. Bakalım bin tane kalmış. Şu kamp küreği dört he yok. Combo şarkını alırım ben. Güzel. Şimdi burada da diyecekler ki abi neden onu aldın? Yine haklısınız. Evet. Şu anda en çok kullandığıma göre alıyorum. O yüzden lütfen bir şey demeyin. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, burada hem e, aldığımız screenshot'la beraber güzel bir kayıt eklemek istedim. Umarım videoyu beğenip abone olmayı da unutmamışsınızdır. Olmayanları görüyorum ben. Olarsa çok sevinirim. Neyse o halde videoya devam edelim. Şöyle güzel, hemen şeyimiz değişiyor. Zaten bu mücadeleyi yaptığımı söylemiştim yani hesapta. Ana hesapta da ha söylememiştim, doğru. Aslında ben bunları yaptım ama size söyleyemedim. Neden? Bir tane video yapmaya çalıştım ama arada bayağı bir sıkıntılar oldu. Ben onları yapıp yapıp yükleyene kadar bayağı dert yani. Neyse devam o zaman. Savaş topunda umarım biraz daha bir şeyler yapabileceğiz. Go Max. Tam bir Mecha Mortis'e bak. Oo yalnız efektler güzelmiş. Ben de o kadar Mecha Edgar'ı savunuyordum ama ben de şimdi Mortisçi oldum galiba. Hop. Hayır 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 hayır. Hayır. Güzel. Hop. Bir dakika. Bunu hallederim. Şşt, gelin buraya. Hızlı Frank. Ne haber? Ne haber? İyi bari aksesuar kullandırmadın en azından. Hop hop. Tamam. Güzel. Ulti spamlıyoruz. Daha sonra böyle gelip böyle gelip böyle gelip ve bitiriyoruz. Ama tabii ki de o sırada gol yemeyi de unutmuyoruz. O da önemli bir etken. <laughs> Neyse neyse biraz defans ve oyuna odaklı oynayalım. Yani o bir elde, bir elde halledersin abi. Ulan bana vermeyeceksin işte. Hadi bir elde halledersin sen. Hop. Şimdi iki adamı birden şöyle hallederiz herhalde. O emojileri de doğru yere koymam lazım. Yoksa Mecha Mortis emojisi yerine böyle saçma sapan emojiler de atabiliyorum. Kimi zaman ana hesapta da açıyorum bunu. Yaşıyorum yani. Şöyle bir tane star hediyemiz bin güç puanı. Güzel. Destansı. Güzel. Ve sprey. Artık o spreylerden sonra çok da şeyim de değil. Ama umurumda değil yani. Şimdi beş rütbe. beş rütbe ve Mecha Mortis. <laughs> En uyumsuz ikili.
Neyse bunu düzelteceğiz ve savaş topuna girdik. Bu ekstraları ben keserim büyük ihtimal bu arada. Kesmezsek diye de en azından konuşmaya devam edelim. Hadi devam. Nita güzel almış. Nita güzel aldır abi. Ama Tara değildir işte. Tara benim gibi Mortisçilerin antisi oluyor zaten. Genelde. Hadi bakalım devam. Hop hop. Güzel. Şöyle majeta atayım sana. Şöyle geldim. Güzel. Majetayla da bu işi hemen şey yaptık. Bu kısmı kesmem zaten çok hızlı oldu yani. Daha bir dakikayı bile doldurmadı. O yüzden bu olur büyük ihtimal. Şimdi savaş topu ve hesaplaşma bitti. beşe beş atmayacağız. Hediye var, elmas kapmaca. Devam. Devam edecek olursak hop hop hop. Bir tane şey gitti. Hop bir dön ve bir al. Güzel. Hop. Güzel. Bir bul bir. O Barley severiz. Severiz Barley'i. Şöyle atarız. Şöyle gideriz ve şöyle gideriz. Hop hop. Selamünaleyküm bomba. Bombastik bir patlayış. Bul kay üzerime. Hop. Aferin. Şimdi ben şöyle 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 şöyle. Patlayacak bu arada. Ha, patlayamadı. Hop. Güzel. Bunu da hallettik ama kendimiz gideceğiz büyük ihtimal. Aa, gitmedik. Şanslıyız. Neyse devam. Şöyle hop hop hop. Ve Bull da gidiyor galiba. Bunu da normalde alamayız ha, sırf bot olduğu için. Ha, ileride kendimizi geliştirdiğimiz zaman tabii. Şöyle. Oo, patlatma iyi uyumlu geldi. Hop. Gel gibi. Kaç. Gel. Kaç ve bitti. Bak mesela böyle olması gerekiyor. Böyle bitiş çok iyidir. Arada bir böyle şirikenli bir şey var, onu da yapmayı unutmayız. Yalnız adamın görünüşü de bakar mısın ya? Şu animasyonunu bir yapsın abimiz. Sonra baltalar da yok oluyor. Odunlar da nasıl yok oluyorsa artık. Şöyle altında böyle büyük şurikensi bir şey. Böyle efektler falan bayağı iyi. Bir de biz üst üste yedi tane kazanma şeyi yapmışız onda. Gördüm yani. Temizlik biraz uzun olacak.
Ah tamam, düzeltiyorum. Hiç uzun olmayacak. Büyük ihtimal bir dakikayı bile geçmez. Bu sefer büyük konuştum. Umarım tersini almayız. Aa güzel, on, on tane ise üç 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 üç. Tamam, hallederiz. Tak tak tak. Tamam. Şu adı da değiştirmeyeceğim bu arada. Aklıma geldi şimdi de. Güzel. üç tane kill almışız bile. Hop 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 hop. Double takedown. dört puan kaldı. Hop. Hop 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 ve hop. Güzel. Hadi onu da siz halledin. Ama vermedim, kendim öldüm bu arada. Ve bitti. Ve bir tane de star hediyesi buradan. Alalım bakalım. Süper Ender. Yapacak bir şey yok. Geç. Temizlik de bitti. Ve sırada soygun. Let's go. O El Primo. İddialı rakip. Penny'i hallederiz ama adamın Brawl Pass'i var. Ne hikmetse botlar bile Brawl Pass alabiliyormuş. Botlar zengin. Botlar rich rich çıktı. O şeyli mi vardı ya? Oho, işimiz zor. Bir de ben soyguna Mortis'e girdim. Onu fark etmedim ben. Hepsini yaparız dedik falan ama soyguna girdik yani. Yolla yolla abi. Yaralandı almışsın zaten. Onu bile alamamış olabilirsin tabii. Gerçi şu Shelly'yi ve El Primo'yu halledip Penny'yi ölmek. Şu Shelly kendi emojide bir atalım madem. Selamünaleyküm ve bu. Bada bu. Bada bada. Burada bu. Burada bu. Burada bu. Bu çalının içerisindeyken bizi göremiyordur herhalde. Ha, görüyormuş ya. Bu çalının içerisinde görme özelliği eklemişler. O zamandan beri taret zaten uçuyor. Ah şey. Can vermedi. Olsun. Hasar da olur. Oba Penny. Bu, bu sahaya izin yok. Bu sahaya giriş yok. E de madem halledeceksin bana niye söylemiyorsun ya? Hop. Kendime de fake attım bu arada. Hop. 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 Onu gelsenize. Ne bekliyorsunuz? Şu tareti de halledeceğim bu arada.
Hop. Ne oldu orada? Penny beni vurdu, bir şeyler oldu ama anlayamadım. Bu arada çok az farklı onlardan öndeyiz. Benim biraz fark açmam lazım. Yine. Hop hop hop. Hayır bak hadi yardım etsene oğlum. Ne gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Şu zamana kadar aklına gelmeyen şeyi mi şimdi gerçekleştirmeye gideceksin yani? Yardım lazım diyor. Şu şu şurasında. Hadi. Heh, güzel halletmiş en azından bir şeyler. Bak gitme. Gitme abim gitme. Savunacaksın ya. Savunmak lazım. Savunma lazım şu an. Aslında lazım da değil. Hepsi halloluyor. Bir de mesela şu El Primo böyle geliyor. Böyle kaçıyoruz. Neyse son birkaç vuruş da ben yapayım bari. Burada proto basmama bir şey olmaz zaten. Tam da ellide bitirdik he. Neyse tamam. Maçın adamı rakipte çıktı. Ama maçı biz kazandık. Öyleyse önemi yok. Oo gizemli ve Dynamike'de çıkar. Bir garip geliyor şu anda. Ne bileyim Dynamike var. Yani kostüm kostüm bekliyor insan böyle. Ve evet, iyi. Bir tane de kostümle bitirdik. Tabii mega kutu açamayacağız ama onun yerine bayağı iyi bir şeye sahip olduk. Bence sırf Mecha Mortis al, e, almayı istediğimi internetten duyurdular yine bir şekilde. Ve bu şekilde geldi. Bu sefer hiç sıkıntım var mı? Yok. Barley bende. Barley temiz. Bu arada bir şey diyeceğim. Mortis Barley'i Dynamike'den daha kolay öldürüyor.
I'm so gonna win everything.
Dynamike'e gidiyorsun iki milyon iş. Adam zıplıyor, bilmem ne yapıyor, kaçıyor, bir şeyler yapıyor yani. Sıkıntılı. Tamam tamam son vuruşu ben de yapamam. Ama bak burada mesela Angelo çok iyi gider normalde. Daryl da fena seçim değil. Ama maalesef her haritada Mortis oynayacağım diyen ben olduğum için yapacak bir şey yok. Flip flop. Gel buraya. Flip flop. Kesinlikle Emz'in bu konuda hiçbir yardımı yoktu.
I'm so gonna win everything.
Öyleyse da. Gel buraya. Gel. Gel. Hayır. Güzel. Barley'i bir kere halletmek istiyorum bak. Gel Barley. Gel Barley buraya. Ne olur birisi tarafından halledilme. Hop hop. Güzel. Bir de şu görüntü de Mecha Mortis oynayan birisi için Mortis görüntüsü ya. Onu değiştirsinler abi ya. Ne kostüm oynuyorsan onun şeyi getirsinler. Bence en güzel şey o. Direkt şöyle ulti halledeceğim. Aynen. Aa ses gelmedi bu sefer. Bitiş diye herhalde.
Ve artık oyunlar bitti. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Gerçekten çok güzeldi. Mecha Mortis aldık. Bayağı bir de Dynamite'ımızı çıkardık. Tam olarak Mecha Mortis antisi olma uğruna. O sırada Mortis ve Edgar'ın pardon Mortis ve Dynamite'ın bakış şekli. Son olarak da şurada ücretsiz hiper şarjımız var, onu hala açamadık. Şuranın kostümüyle alakalı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu video böyle çok güzel bir videoydu. Açıkçası bayağı ballı çıktık. Böyle video. Öyleyse hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.